Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba, Merhaba arkadaşlar.
Bugün Bahar'ın kırtasiye alışverişini yapacağız. Neyle başlayalım kırtasiye alışverişimize?
Tabii ki de çantayla başlayalım.
Büyük alsaydık e, çanta bize almazdık.
Evet, bu sene almazdık ama geçen sene birazcık küçük almışız. Arkadaşlar şöyle şu tarzlardan almışız biz. O kadar küçüktü Bahar'ın çantası. Ama Bahar'cığım hep senin yüzünden oldu biliyor musun?
Evet.
Çünkü sen onu beğendin. O çok güzel diyor, onu beğendin. Onun da büyüğü yoktu. Biz mecbur aldık ama o da çok küçük oldu maalesef. Şimdi çantalara bakalım. Bu taraf anaokulu için herhalde.
Bu nasıl?
Oo.
Bakalım. Ay yok ya.
Bak burada niye güzel baksana. Ne yazıyor?
Hayır ya.
Miniye.
Miniye yazıyor. Yok, beğenmedim ben onu.
Ha, iki tane gözü var.
Bahar. Beğendin mi sen? Bahar neredesin?
İçine de bak öyle ha, beslenme çantası da var içerisinde.
Yok hiç beğenmedim.
Aa, beslenme çantası da varmış.
Bak küçük bir çantası daha var içinde.
Çok güzelmiş.
Yok anne hiç beğenmedim hiç.
Niye?
E, hangisini beğeneceksin acaba?
Bence çok güzel bu.
Bence de güzel.
Yok ya.
E, Banu Ali'ye alalım olmadı onu. Banu Ali sen bir, bir denesin bakalım babası.
Banu büyük olur. Anaokul çantası değil bu.
Banu Ali bir dene bakalım sen. Kulplarını tut.
Anne oha bu e, evet ya burasına geldi.
Oo, büyük oldu, olmadı. Olmadı o, olmadı.
Büyük oldu sana bu.
Şu yine küçük. Bakalım başka. Aa, şu güzelmiş. Bu nasıl?
Bu da güzel.
Ay çok güzel.
Bahar mor sever mi acaba?
Şu nasıl?
Ay Gökhan o çok soluk ya ve mavi. Ben sevmiyorum mavi.
Yo, gayet güzel. Bak beslenmesi falan da vardı içinde.
Burada bir şey var.
Bakalım beslenmesi yok. Ne buldun anneciğim?
Beslenmesi yok.
Aa, onun rengi çok canlı. <gasps> Aa, arkadaşlar inanamıyorum şu. Gördün mü nasıl buldu güzel çantayı çocuk?
Oo, bu daha güzel. Nerede buldun bunu?
Allah'ım ya Rabbim, kızım nereden buldun ya?
Şurada buldum.
Çok güzelmiş. Keşke bunun beslenmesi de olsaydı ya.
Vardır belki içinde.
Aç bakalım içini.
Baba.
Beslenmesi yok.
Yok. Şuraya bakalım, belki şuradadır. Ya da en azından kalemliği olsaydı ya. Aynı ben takım şeyleri seviyorum biliyor musun? Bahar sen arkada ne saklıyorsun? Göster bakayım.
Ne o?
Hayır.
Göster hemen.
Oo.
Ha, İnanmıyorum arkadaşlar.
İçinde içinde hemen aldım sizi sak.
Sen bizi mi kandırıyorsun? Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Kalemliğini de bulmuş aynısını.
Aynısı.
Evet. Çok güzel takım oldu. Gökhan biz arasaydık bu kadar iyisini bulamazdık.
Ha ha
Bulamazdık evet.
Çocuk iki dakika.
ha.
Bundan tek kalmış herhalde. Baksanıza başka da
Evet.
Başka yok evet.
yok.
Başka yok, tek kalmış.
Neyse.
Bence çok güzel. Ne bu öndeki ne bu?
Ben de çok beğendim. Unicorn bu, unicorn.
Unicorn mu?
Unicorn.
Hem de baksana kalp var. Şöyle kaktüs işareti var.
Aa, aynısı.
Çok güzel. Aynısı tabii. Hadi bunu hemen atalım çantaya.
Burak.
Ay çantaya demişim ya. Arabaya diyeceğim ya, çantaya demişim.
Arabaya atalım.
Çok güzel.
Tamam.
Aferin ya, çok iyisini buldun ya.
Hayatım şimdi şeylere bakalım.
Banu Ali'ye bakalım mı?
Şimdi sulu boyayalım.
Banu Ali ablamınkini kullanacağım dedi ya, ona Bahar'ınkini veririz bu sene. Seneye Banu Ali'yi alırız.
Suluklara mı bakalım?
Evet, suluklara bakalım. Suluklar ne taraftaydı?
Nerede bunun suluk?
Evet, Banu Alya'nın da suluğu yok.
Suluklar diğer taraftaydı.
Banu Alya'ya da bir suluk almamız lazım.
Tamam gel.
Hadi ileri doğru gidelim. Suluk alalım bir de kızlarıma.
Olur.
Banu Alya'ya... Babası Banu Alya'ya biz ne almadık?
Ne almadık?
Kalemlik almadık ya.
Aa, kalemliği unuttuk. Gelin kalemliğe de bakalım.
Tamam neyse Banu Alya'ya da bakarız. Suluk ve kalemlik bakalım şimdi de. Evet, suluk bölümüne geldik.
Geldik geldik, suluklar burada.
Aa ne kadar güzel suluklar var. Gökhan şunlar ikili mi?
Ben de.
Tekli mi onlar?
Aa, iki satıyor. Yo, tekliymiş ya.
Tekli mi? Ay o yarasalı bırak ya, onu ben sevmedim ya, onu bırak.
Tekli. Yarasa. Aa, Frozen.
Şunlar daha güzel.
Evet.
Frozenli mi?
Bu nasıl?
Ha, çok güzel. Banu Alya şu sana olmaz mı? Hem de plastik, kolay kolay kırılmaz inşallah.
Evet. Olur. Bunu bunu
Sen hangisini istiyorsun? Bahar şu da çok güzelmiş, pembiş pembiş. Hem de böyle genç kız, genç kız havası var bunda bir.
Oha, bunu alalım.
Ah! Ay ne güzel açıldı bak.
Aa.
Dur kapat bir.
Bu da çok pahalı ama.
Çok mu pahalı bakalım?
beş yüz lira yazmış.
beş yüz lira yani olmaz.
Bak sadece var ya, normalde bu resim olduğu için bu kadar fiyatlar.
Anne ben de yapabilirim.
Evet. Ona gerek yok hayatım, onu bırak.
Çok pahalı ya.
Beslenme.
Aa, Bahar'ın çantasıyla uyumlu. Gördün mü Gökhan ya?
Bak beslenme çantası güzel.
Çok güzelmiş. Onu da koy. O da unicorn. Aferin sana. Pembiş pembiş gidiyoruz.
Anne her şeyi ben buldum.
Evet anneciğim maşallah sana. Şu suluk nasıl bu?
Çok güzel anne.
Bu da uyar değil mi?
Ee, nasıl açılıyor? Uy.
Çok güzel açılıyor. Bence bunu alabiliriz.
Evet.
Suluk şu nasıl hayatım? Bunun fiyatı nasıl?
Güzel gibi, ne kadar?
Fiyatı da iyi. yüz on dokuz lira herhalde bu.
yüz
yüz
yüz on dokuz mu?
on dokuz.
on dokuz mu bu?
Global Global Better diyor.
Globox.
Atatürk baskılı.
Hangisi? beş yüz milim. Sorarız bunu. yüz on dokuz liraya düşmüş büyük ihtimalle. Biz bunu çok beğendik.
Tamam.
Bunu da alalım.
Nerede?
Banu Ali'ye suluk almadık ama babası. Bir de Banu Ali'ye almamız lazım.
Banu Ali'ye suluk alalım.
Hangisini? Dur bakalım. Şimdi kızıma güzel bir suluk bulacağım ben.
Anne şuna bak.
Banu Ali'ye de böyle Frozenli olabilir mi?
Yok ya, bu güzel değil değil mi?
Ama okulda açıp kapaması zor şey olur ya.
Şu güzel değil ya. Ben aynen beğenmedim bunu.
Anne bak, Banu Ali'ye bunu alabiliriz.
Bakayım. Banu Ali beğendin mi bunu?
Aa, çatal kaşığı da var.
Bekle bakayım. Evet güzel.
Bu güzelmiş.
Anne bak, bunun çatal
Çantasına da uyar.
Çantası mor muydu ya?
kaşığı.
Çantası da pembeli morlu.
Pembeydi. Pembeli morlu.
Anne galiba burası kırık.
Hayır anneciğim kırık değil. Ama bunun kaşığı çatalı yok sadece. Bu böyle. Gördün mü? Bunu koy yerine. Banu Ali sen bunu beğendin mi? Ama bu çok koyu anneciğim. Başka yok mu ya? Bunu ben beğenmedim.
Hayır, ben bunu çok beğendim. Anne bak, başka yok.
Emin misin?
Belki de bunlar indirimdedir ama oraya koymuşlar.
Aa.
Fiyatı da yok. Bir soralım bence.
O zaman bunu bir soralım. Banu Ali'ye bir e, suluk almadık ama. Suluk almamız lazım. Öğretmeni ipli olsun diye özellikle belirtmiş. İpli olacak.
İpli mi olsun demiş. Boyuna takmalı.
Evet ipli. E, aynen.
Ya burada boyuna takmalı yok ama.
Aa tüh. Şu nasıl?
Yok.
Şu da çok güzelmiş aslında.
Aha.
Ay çok güzelmiş şu ama herhalde bunun ipi yok. Niye ipi yok bunların ya?
Anne bak var.
Hayır anneciğim böyle boynuna takmalı ip istemiş ama yok. O zaman başka bir yerden bakalım mı? Başka bir yerde var mı?
Ama anne bak gerçekten alacağım.
Aa, hii, gerçekten hayatım çok iyi buldun. Tebrik ediyorum. Şu şöyle daha güzelmiş.
Arkadaki daha güzel. Çık bakayım.
Ama koyunlu.
Bahar dur, unicorn'un şeyi de varmış içinde.
Aha. Evet bu sulu da varmış.
Suluğu da varmış aynısının. Hii, Bahar çok güzel.
Bak hem sulu hem de içinde hepsi.
Bahar bence şunları ayrı ayrı bırakalım.
Bırak.
Şunu alalım. Ya Bahar çok iyi yani, her şeyin düzgün anneciğim ya.
Evet. Anne bak bunu bırak.
Bırakmayalım. Ya da bırakalım.
Ama bırakalım anneciğim, baksana bu daha güzel.
Ver bana.
Of of.
Onu koy babası sen yerine.
Bu ana bak hem arkadaşlar bakın şimdi.
Hı.
Bakın. Bakın burası neden böyle ya? Çok kötü içi.
Hı, dur bakayım şurayı açalım.
Orayı ben açayım.
Ha, bakayım bir onun dışına bir.
Aynısı herhalde ya.
Aynısı.
Anneciğim böyle işte, tamam, normal.
Aha bak. Ama çok kötü ya.
Güzel güzel de. Şu e, suluğu da yanında değil mi?
Bakın sulu da yanında ama sulu da değişik biraz.
Suluğunun üstü nasıl?
Bakabilir miyim?
Bir açsana bir bakalım ona.
Bu tam.
Bir saniye.
Bir dakika anneciğim. Ama suluğunun üstü tam iyi hoş da şöyle şeyi ben hiç beğenmiyorum.
Anne bir verir misin?
Sen beğeniyor musun Bahar böyle olan suluğu?
Anne çok beğeniyorum.
Emin misin? Açıp kapatman zor olmayacak mı senin?
Yo bak.
İyi, beğendiyse alalım babası. Hem içinde bakayım şey de mi var? İpi var baksana.
İpi de var içinde.
İpi varmış. Bunun morunu da Banu Ali'ye alsak ya arkadakine.
Bence morunu Banu Ali'ye alalım.
Tamam.
Koy hayatım.
Bunun biri Bahar'ın, biri
Baba şu beslenmeyi
Koy içine.
Banu Ali'nin.
de
Bir
Koy anneciğim onu.
alsana.
beslenmesi zaten şu baktığımızın aynısı.
Evet anneciğim aynısı.
Bak.
Bu demek takımmış, böyle ayırmışlar bunları.
Evet, takılmış ayırmışlar.
Ama böyle daha güzel. Banu Ali ya, sen bunu beğendin mi anneciğim?
Beğendim.
Hem de kuzuluymuş bu.
Bakayım.
Şu arkadaki ne? O da mı aynısı? He, o da aynısı. Kuzulu o da.
Bakayım.
O da aynısı değil mi?
Evet aynısı aynısı aynısı.
Evet.
Evet, hepsi aynı kuzulu. Sen beğendin mi Banu Ali? Eminsin değil mi?
Anne.
Sonra da ben bunu istemiyorum falan deme. Güzel.
Hayır da istemiyorum.
İpi var. Aa hayatım ip dedi işte. İpi de var.
İçinde ipi de var bak. İpi de var içinde.
Tamam, bunu da Banu Ali'ye alalım.
Tamam bunu da alalım.
Onu da atalım arabamıza.
Çok güzel kızım. Onu da sana alalım.
O zaman şunu geri koyalım.
O dursun, onu bir yine bir soralım bir.
Tamam, soralım.
Tamam.
Olmadı onu alırız.
Tamam, bunu da buraya koyalım.
Şimdi suluk aldık. Banu Ali'ye tek kalemlik kaldı babası.
Şimdi ne aldık?
Banu Ali'ye bir tane kalemlik de aldık mı tamamdır bugünkü
Evet, bir tane kalemlik bulmamız lazım.
Bir de sulu.
alışverişimiz. Banu Ali ya, hangi kalemliği beğeniyorsun anneciğim?
Ben bu da benim.
Anneciğim o çok küçük ama ne yapacaksın onu?
Hayır büyük bak.
Çok küçük.
Tamam bırakalım.
Minnacık o, bir işe yaramaz ki. Banu Ali ya. Aa çok güzel.
Anne ama o bana sığmaz diyecektim, o çanta değil.
Çok güzelmiş ya.
Anne bu.
O seninkinin aynısı anneciğim.
Aa, doğru.
Banu Ali'ye farklı alalım. Banu Ali bu çok güzel değil mi?
Sen.
Ama baksana şu üstündekiler kalkar. Bunu bırakalım.
Evet. Anne şuna bak.
Başka beğenelim. O da aynısı. Çek bakayım anneciğim. Çekilin. Ben bir bakayım. Güzel bulursam size göstereceğim. Banu Ali. Ama ay bu da çok güzel değilmiş.
Bak.
Yok anneciğim o da güzel değil. Bakalım dur.
Oo şuna bak. Anne bak.
Yok yok anneciğim onu da beğenmedim. Yok bu da tek şeyli annem. O da güzel değil.
Ay.
Banu Ali ya bu nasıl?
Oha. Çok güzel.
Bak şu ya da şu anneciğim, ikisinden birini seçim yap.
Ben bunu alacağım.
Hangisi sence? Tamam, Mickey Mouse'luyu beğendi Banu Ali. Tamam, sen de onu al. E, o zaman alışverişimiz burada bitti arkadaşlar. Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapın bakalım.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Banu Alya'nın kahvaltı tabağını hazırlayacağız. Banu Alya'nın en sevdiği kahvaltı tabağında olmazsa olmazı sucuklu yumurtası. Arkadaşlar siz de sucuklu yumurta seviyor musunuz Banu Alya gibi? Yorumlara yazsın mı Banu Alya sevenler?
Yazsın.
Acaba sen gibi kaç kişi sucuklu yumurta seviyor? Banu Alya'cığım bu sucuklu yumurtanın hepsini yiyebilir misin?
Yerim.
Gerçekten mi?
Hem de beş dakikada.
Aa arkadaşlar Banu Alya tam bir sucuklu yumurta canavarı çünkü çok seviyor. Getir bakalım tabağını o zaman. Bu sucuklu yumurtanın hepsi gitti arkadaşlar Banu Alya'ya. Tabağını getir anneciğim. Hoppala.
Ay burada da mı yiyeceğim?
Hepsini istiyorsun yani, eminsin değil mi Banu Alya?
İstiyorum.
Peki arkadaşlar. İnanın Banu Alya bu tabağın hepsini bitirir.
Anne bak, kamerayı beş dakika sonra geri aç.
Al.
Tamam mı?
Evet.
Kaç dakika olduğuna batıp.
O zaman şöyle yapalım. Ben seni çekeyim yerken arkadaşlar da böylelikle inanmış olurlar.
Anne içeride, içeride yapayım çünkü bebek ağlıyor dedi.
Yani. Evet. Aselmira da ağlıyor arkadaşlar. Banu Alya Aselmira'ya da bakıyor. Annesine sürekli yardım ediyor. Arkadaşlar sizin de Aselmira gibi kardeşiniz varsa ve ağlıyorsa Banu Alya gibi ablalık yapabilirsiniz. Kardeşinizle ilgilenebilirsiniz. Çünkü benim her işim olduğunda sağ olsun benim bir tanecik kızım kardeşiyle ilgilenir. Banu Alya'cığım şimdi yumurtaların hepsini koyduk. Peki kahvaltılık olarak başka neler istiyorsun?
Zeytin.
Tabii ki zeytin. Hangi zeytinler? İkisi de aynı zaten. Dur anneciğim. Tabağını dökelim. Kaç tane istiyorsun?
Beş.
dört, dört, beş olsun. Allah! Kaç tane düştü ya? Hepsini ye.
Neyse burada da yerim. Zeytinleri alayım.
Tamam, hepsini yermiş. Bir de arkadaşlar şöyle bir peynirimiz var. Banu Alya peyniri de çok seviyor.
Hayır.
Ama seviyorsun bunu.
Artık sevmiyorum.
Ne demek sevmiyorum?
Şu peynirden alayım ya.
Tamam, süzme peynir istiyormuş. Ara ara arkadaşlar Banu Alya peynir fikrini değiştiriyor. Bu kadar az mı, iyi mi?
Çok.
Çok mu? Alayım birazını.
Al.
Tamam, şu kadar aldım. Geri koydum onu da. Helva istiyor musun peki? Bak helvamız da var. Neden helva istemiyorsun?
Hayır. Sevmiyorum helvayı.
O zaman azıcık bir de şundan alır mısın benim attığım için?
Hı.
Onu da koy bakalım. Banu'cığım başka istediğin bir şey var mı kahvaltı tabağına? Aa, bu kahvaltının yanında ne güzel gider? Süt. Süt de ister misin?
İsterim.
Peki sen kahvaltını içeride mi yapacaksın? Televizyon mu izleyeceksin?
Hı hı.
Tamam o zaman şundan da biraz al. Aldın mı bundan? Şunu da al anne.
Aldım aldım.
Anne hattı için onu da al. Hadi o zaman arkadaşlar biz içeri gidelim. Banu Alya gerçekten bu koskoca iki tane yumurtanın olduğu, bol bol sucuğun olduğu, zeytinin olduğu, peynirin olduğu tabağı bitirebilecek mi görelim. Ama Banu Alya'cığım süt ve ekmeğimiz de olacak. Onları da bitireceksin, tamam mı?
Hayır, öyle yapmak yok. O zaman olmaz. Arkadaşlarımıza örnek olacaksın anneciğim. Güzel kahvaltını edeceksin. Sütünü içeceksin, ekmeğini yiyeceksin.
Hani ekmek yok.
Ne?
Ekmek yok.
Hayır, ekmeksiz karın doymaz anneciğim. Sen içeri geç, ben birazcık da ekmek getireceğim. Evet arkadaşlar, biz şimdi Banu Alya'nın istediği mekana, yani oturma odamıza geldik. Banu Alya masasına geçti. Şimdi güzel bir kahvaltısını edecek. Çizgi filmde izliyor tabii bu arada. Hadi anneciğim, aç bakalım ağzını. İlk önce...
Aşağıda da annem var içinde.
Evet, Aselmira da yanımızda arkadaşlar ama birazcık daha küçük değil mi? Göstermiyoruz videolarımızda.
Ben şahideymiş.
Evet, hadi yemeğimizi yiyelim artık. Aç bakalım ağzını. Ekmeğinden ilk önce bir parça alıyorsun. Hadi aç bakalım ağzını.
Anne, bir dakika bir şey unuttum.
Efendim?
Hani aşağıda benim orta arkadaşım var ya.
Evet, sınıf arkadaşın. Ona selam mı söyleyelim?
Evet.
Söyleyelim mi? Asel Duru, Banu Alya seni çok seviyor. Sana buradan kocaman kocaman öpücükler yolluyoruz. Banu Alya, bir de bir arkadaşımız daha vardı. Annesi bana yazmıştı Instagram'dan. Ee, adı Yağmur'muş. Sizi çok seviyormuş. Buradan Yağmur'a da öpücükler yollayalım mı? Yağmur, seni çok seviyoruz. Kocaman öpücükler yolluyoruz sana. Sen de böyle Banu Alya gibi güzel güzel kahvaltılar et, tamam mı bizim için? Hadi aç bakalım Banu Alya'cığım. Hoppala. Ekmeğinden aldın mı? Arkadaşlar Banu Alya canavar gibi. O zaman birazcık da peynirden alırsın sen şimdi. Oo, combo yaptık biz arkadaşlar. Hepsinden aldık. Banu Alya bir de zeytin attı ağzına. Banu Alya, ilk lokmanı yuttun mu anneciğim? Aç bakayım ağzını, arkadaşlarımıza gösterelim. Evet, aferin sana. Ağzının kenarları da hep peynir olmuş. Hadi aç bakalım tekrardan ağzını. Ama hani sen yiyordun, bundan sonra kahvaltını kendin ediyordun.
Anam sen veriyorsun.
Ay doğru arkadaşlar, ben Banu Alya'yı hala küçük bebek gibi kendim yedirmeye çalışıyorum bazen. Çünkü arkadaşlar Banu Alya bazen yemiyor. Ben zorla yedirmek zorunda kalıyorum. Siz böyle yapmıyorsunuz inşallah Banu Alya gibi. Herkes kendi yemeğini kendisi yesin. Çünkü annelerin birçok işi olabiliyor arkadaşlar. Banu Alya artık beni üzmüyor bu konuda. Bazen üzüyor, bazen üzmüyor. Hadi bakayım Banu Alya, ama sütünden içmedin hiç. İç bakalım sütünde.
İçecektim unuttum.
Hadi hadi iç. İçtin mi sütünü de anneciğim? Azıcık mı içtin? Dur ben sana böleyim istersen. En sucuklu tarafından vereyim mi? Aç bakalım ağzını.
Anne niye yediriyorsun?
Ay unuttum gene ya. Ah, Aselmira'nın sesini duyuyor musunuz arkadaşlar siz de?
Hmm.
Aselmira da oradan herhalde o da sucuklu yumurta yemek istiyor Banu Ali. Ona da verelim mi? <laughs> Dişleri yok ama yiyemez ki. Ah, Banu Ali bize cevap veriyor. Hadi ama daha çok var önünde Banu Ali ya. Öyle olur mu Banu Ali? Çatalla yesene anneciğim, elinle yeme lütfen. Çatalımız var kahvaltılarda kullanmak için. Süt iç bir de. Süt iç, süt iç.
Aselmira şu anda arkadaşlar ağlıyor. Ben de yemek istiyorum. Ben de süt içmek istiyorum. Ben de yumurta yemek istiyorum diyor Banu Alya. Aselmira şu anda bunları yemek için her şeyi yapar ama veremeyiz değil mi anneciğim? Çünkü Aselmira arkadaşlar böyle gördüğünüz üzere sadece mamasını yiyor. Değil mi?
Hı hı. Anne, bu sütü de içebiliyorsun, yudumluyoruz ya.
Efendim. Ama anneciğim o da e, inek sütü olduğu için biraz ağır gelebilir. altıncı ayını tamamladıktan sonra bilmiyorum verebiliyor muyuz? Onları araştırmam lazım. Ve mutlu son arkadaşlar. Banu Alya bütün kahvaltı tabağını bitirdi. Banu Alya'ya kocaman kocaman alkışlar yapıyorum. Çünkü Banu Alya artık büyüdüğü için kendi kahvaltısını kendisi yiyor ve hepsini bitiriyor. Ama şurada azıcık yumurta kalmış Banu Alya.
Anne onu da yiyemem.
Arkandan ağlar ama. Üü, Banu Alya ablam beni yesin der. Hadi ye bakalım. Bak dur azıcık ekmekle alalım mı onu? Bak şöyle yapalım dur. Çatalına gel.